O hal varken, işkenceler varken, faili meçhul cinayetler varken bu kadar konuşmuyordunuz. Biz sizi bu konuşmaları yapabilecek bir zemin verdik. Fırsat verdik. Şimdi zaten bizim bu fırsatlarımızın sayesinde konuşuyorsunuz.
İktidar Partisi grubu adına konuşan e, arkadaşımız Barış ve Demokrasi Partisi'ne hitaben size fırsat verdik, meclise geldiniz, konuşuyorsunuz, daha ne istiyorsunuz anlamında milli iradeye saygı göstermeyen bir değerlendirme yaptı. Bunu doğru bulmuyorum. Bunun düzeltilmesi çok uygun olur. Yüzde onluk baraja rağmen buraya birçok siyasi parti gelmiştir, birçok milletvekili gelmiştir. İktidar Partisi'nin bahşettiği herhangi bir şey yoktur.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün yerimden otururken ah Ahmet demiştim, sonradan da ah Cuma, ah Cuma. Doğru konuştum. Öyledir. Kürdü Kürde vurdurtma politikası budur. Şimdi size söyleyeyim, cevap vereceğim. Böyle dinleyeceksiniz. Kalkıp burada hamasi nutuklar atıp bilmem yürek fethetmeye benzemez bu işler. Bu işler yürek işidir. Burada konuşuyorsanız da bu grubun, bu halkın ödediği bedellerin sonucudur burada konuşmak. Öyle her baba yiğitin işi değil bu. Bakın bizim geldiğimiz alanlar, bizim geldiğimiz alanlar ateş çemberidir. Ateş, laf atmayın lütfen, bir dinleyin. Biz de dinledik. Hiçbir tepkimiz de olmadı. Bak, hiçbir tepkimiz olmadı. Şimdi sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, ben şimdi birazdan açıklayacağım.
Sayın milletvekilleri lütfen. Lütfen sayın milletvekilleri.
Kime zor gelip gelmediğini siz o zaman takdir edersiniz. Böyle afaki sözlerden bu iş olmaz. Kimin kimi temsil ettiğini birazdan burada elimizdeki donelerle. Bakın siz dönüp diyorsunuz ki siz Kürtleri temsil etmiyorsunuz. iki bin dokuz yerel seçimlerinde Diyarbakır'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda Osman Baydemir iki yüz yirmi yedi bin dört yüz yetmiş iki oy alıyor. Kutbettin Arzu A K P adayı yüz on bir bin yüz otuz dört. Yine iki bin dokuz İl Genel Meclisi'nde Demokratik Toplum Partisi yüzde elli dokuz nokta kırk, A K P'nin aldığı üç yüz seksen bin. Şimdi pardon, çok özür diliyorum, A K P'nin aldığı otuz bir bin. Ve yıl iki bin on bir.
Diyarbakır'da bütün hilelerinize rağmen siyasi partiler yasası, seçim kanunu, yüzde onluk baraj, ne yapalım? Zalimlik yapıyorsunuz, biz de bağımsız gidip katılıyoruz. Bağımsız olarak katıldığımız, bakın Hatip Dicle yetmiş sekiz bin iki yüz yirmi oy alıyor. Leyla Zana yetmiş bir bin iki yüz otuz bir, Altan Tan altmış dokuz bin iki yüz doksan iki, Şerafettin Elçi altmış altı bin yüz on dokuz, Nursel Aydoğan altmış beş bin yüz otuz sekiz, Emine Ayna altmış bir bin iki yüz otuz iki, toplam dört yüz on bir bin iki yüz otuz iki, A K P'nin aldığı oy iki yüz on yedi bin. Bakın neredeyse yüzde elli daha fazla oy almışız. Bu, şimdi size örnek veriyorum, örnek veriyorum. Ve Yüksek Seçim Kurulu'nun hilesiyle bakın bağımsız katılmışız, on bir vekilden altısını almışız. Ve sonradan, sonradan Yüksek Seçim Kurulu'nun bir hilesiyle bir milletvekilliği sizin hanenize yazılmış. Eğer oy dağılımına bakarsanız oy dağılımından yedi milletvekili almışız, siz üç milletvekili almışsınız. Şimdi biraz vicdanlara sesleniyorum ve Kürt coğrafyası da büyük çoğunlukla dokuz on ilde bütün hilelere rağmen biz birinci parti olmuşuz. Bizim iddiamız şu. Bakın siz bir taraftan demokrasiden ve özgürlüklerden bahsediyorsunuz. on iki Eylül Anayasası'nı değiştirmekten, ama bir taraftan da Kenan Evren'in eteklerine yapışarak iktidar olmaya çalışıyorsunuz. Hodri meydan, indirin yüzde onluk barajı, birlikte bir erken seçime gidelim. Bakalım el mi yaman, bey mi yaman? Ama bunları yapmıyorsunuz. Şimdi burada biz her zaman şunu söyledik. Biz Kürtlerin temsilci, nasıl Kürtlerin temsilcisiyiz? Biz kendisini Kürt hissedip özgürlüğünü savunan her Kürt'ün temsilcisiyiz. Ama şunu söyleyeyim, bakın köy korucuları da sevgili Cuma, köy korucuları da kendilerini Kürtlerin temsilcisi olarak görüyor. Siz de görebilirsiniz, bu sizin de hakkınız. Ama biz kendi kimliğine sahip çıkıp bedel ödeyen Kürt'ün temsilcisiyiz. Bakın açıkça söylüyorum, biz onların temsilcisiyiz. Ve siz biraz önce buradan bahsettiniz. Selahattin Eyüp'ten bahsettiniz. Şeyh Said'den bahsettiniz. Biz o geleneğin takipçisiyiz. Eğer bugün sen burada konuşurken ilahi adalete de inanıyorsunuz. Sen konuşuyorsan Diyarbakır direnenlerin şehridir. Diyarbakır zindanlarında özgürlük mücadelesi için bedenini ateşe verenlerin şehridir. Eğer siz bu kürsüde konuşuyorsanız o ödenen bedellerin bir sonucudur.
Eğer siz inanıyorsanız bugün hem Şeyh Said'in hem Seyit Rıza'nın hem de Selahattin Eyyubi'nin ve Diyarbakır zindanlarında zalime, zulme karşı bedenini ateşe verenlerin kemikleri mezarda ters döner. Sizi gelip kutladılar. Niçin? Yıllardır aynı şeyi yaparlar sevgili kardeşim. Kürdü Kürde vurdurtmadır. Yoksa önemli bir şey yapmadınız ki. Önemli bir söylemde bulunmadınız ki. İşte Kürt kimliğine karşı, Kürt kimliğine karşı Kürtleri birbirine vurdurtma operasyonudur. Bakın size bir şey söyleyeyim. Bizim bizim bakın yüreğimiz yüreğimiz ihanet ve ırkçılık kuyularından su çekmez. Biz ırkçı değiliz. Irkçı olan sizsiniz. Siz Müslümanlığı da ırkçılık temelinde yapıyorsunuz. Ümmet anlayışınız da ırkçılık temelindedir. Ama siz, eğer siz Kürtlere zulüm ediyorsanız, eğer siz Kürt halkının dilini, kültürünü, kimliğini inkar ediyorsanız ırkçılık işte budur. Bu ülke, bakın Sayın Başkan lütfen müdahale eder misiniz?
Lütfen sayın milletvekilleri. Sayın milletvekilleri lütfen. Lütfen ediyorum sayın milletvekili.
Eğer yüreğiniz yetiyorsa, bakın biz Kürtlerin dili ve kimliği, kültürü için mücadele ediyoruz. Siz bunu istiyorsanız Kürt milletvekilleri gelin el ele verelim. Birlikte bunu hayata geçirelim. Ama bu ne demek Kürtçülük? Peki bu ülke senin babanın çiftliği mi? Ben Türk olmak zorunda mıyım?
Sayın milletvekili lütfen.
Bakın siz, siz bizim temsilcimiz olamazsınız.
Lütfen.
Siz bizim temsilci, ırkçılar, ırkçılar diğer halkları inkar edenleri, yani siz diğer halkları inkar edeceksiniz ve sonra dönüp diyeceksiniz ki biz sizin temsilciniz. Siz haddinizi bileceksiniz. Benim temsilcim olamazsınız. Siz ilk önce bedeninizdeki ırkçı milliyetçi duygulardan kendinizi arındıracaksınız. Ben ırkçı değilim, ben milliyetçi değilim. Ben bütün halkları seviyorum. Ama bütün halkların mücadelesini ortak veriyoruz. Biz sadece bütün halkları, bütün kimlikleri tek Türk kimliğine kilitlemiyoruz. Aramızdaki fark budur işte. Siz Müslüman olduğunuzu hep söylersiniz, ümmet çerçevesinden baktığınızı, ama ümmetiniz de Türk ırkçılığına dayalıdır. Öyle bir Müslümanlığınız vardır. Ya siz yanlış yere bakmıyoruz. Biz yanlış yere bakmıyoruz. Bakın şimdi sevgili arkadaşlar, biz Diyarbakır'da, bakın Diyarbakır'dan bahsettiniz. Her gün operasyonlar var. Seçilmiş halk temsilcileri dünden bugüne kadar Batman'da, Diyarbakır'da, Şırnak'ta binlerce insan tutuklandı. Bu ülkenin çocukları senin gibi seçilmiş halkın temsilcileridir. Aslında onların hukukunu savunmalıydın. Demokratik zemini savunmalıydın. Ama bunlara ilgili tek kelime etmediniz. Bakın biraz önce Beşir Bey'in bir açıklaması var. Hani biz hep diyoruz ya, yargı, bu kararlar siyasi iktidarın talimatıyla veriliyor. Siz tepki gösteriyorsunuz. Ne diyor?
Diyor ki tek yönlü uyguladığımız entegre bir stratejimiz var. Devlet olarak sınır ötesi, ötesi operasyonlardan K C K operasyonlarına hepsi koordineli bir şekilde gidiyor. Hani yargı bağımsızdı? Hani K C K operasyonlarında hükümetin bir, hani hükümetin bu konuda bir yaptırımı yoktu? İşte bakanlarının suçüstü yakalanıyor. İçişleri Bakanı da aynı açıklamayı yapıyor. Diyor ki gerekirse o rakamları da alırız, tutuklarız diyor. Böyle bir hukuk yok. Böyle bir kardeşlik projesi de yoktur. Biz hepinizi gerçekten biz bunları söylerken, evet bunları söylerken biraz vicdan sahibi olmanızı istiyoruz. Bu işler ben birazdan arkadaşlarımız da çıkacak size söyleyecek. Dün arkadaşım burada konuşurken hala Kürtçe isimleri söyledi diye X X diye geçiyor burada. Ya böyle bir açılım olur mu? Böyle bir kardeşlik olur mu? Böyle bir şey olur mu? Yıllar önce Muş'ta, yıllar önce Muş, Varto yolunda bir uzman çavuş yolu kesiyor. Başında sarıkla bir hoca geliyor köylülerle birlikte. Uzman çavuş etrafında dönüyor. Bu ne sarık diyor. O yaşlı hocam da dönüp diyor ki ya millet uzaya gidiyor, dünya küçülüyor, siz de hala gelip benim sarığımın etrafında dönüyorsunuz. Yıllar dünya bu kadar değişti. Siz de, siz de lütfen susun ya, lütfen susun. Siz de hala dönüp dolaşıyorsunuz. Red ve inkar politikaları etrafında tur atmaya çalışıyorsunuz. Ben yine diyorum ah Ahmet,